Gwent maçımızı yapalım arkadaşlar.
You play Gwent?
Do you really have no one else to play with?
Başka oynayacak kimsen yok mu diye sordu.
Always nice to play someone new.
Neden öyle bir şey sordu bize?
Fine, beggars can't be choosers after all. I'll play you, and even stake one of my unique cards.
Allah Allah, bir dalga geçti bizde resmen. Geçsin bakalım.
Pull out your cards.
Evet, güzel bir kartımız olmuş bu arada. O yüzden şuradan bir kartlarımızdan birini çıkartabiliriz. Mesela bakıyorum şöyle. Şu mancınığı çıkartalım. Çok fazla mancınığımız var, altılı. Onun yerine kartı eklemiş olalım. Evet. Tamam, güzel. Lider değiştiremiyoruz ve oyunu başlatıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendisi sosyeteyle oynuyor. Yağmura ihtiyaç var mı? Yok. Yağmuru kaldıracağım. Açık havaya ihtiyaç var mı? Belki ihtiyaç olabilir. Dursun. Şimdilik bu kadar. Okey. İlk bölümde pas geçeceğim. Rakibimiz oynuyor. Beşlik bir kart attı ortaya. Pas geçip bir sonraki oyuna bakacağız arkadaşlar. Güzel. Şimdi rakibimizin tekrar oynamasını izleyeceğiz. Bakalım ne oynayacak. Pas mı geçecek? Pas geçmedi. Çok güçlü bir kart oynadı. Biz de kendisine güçlü bir kartla karşılık vermek zorundayız. Bakalım ne olacak. Boş bir kart oynadı şu an bize karşı. Biz ona dolu bir kart oynamak zorundayız. Çünkü önde götürüyor şu an. Bayağı sağlam bir arkadaşmış kendisi. Bu sağlam arkadaşı nasıl yapabiliriz? Şöyle şununla devam edeceğim. Hala pas geçmedi. Arka tarafa ağırlık verdi. Biz de arka tarafa ağırlık vereceğiz o zaman. Şöyle yapacağız.
Evet, yerden bir kart çekti arkadaşımız. Ya çekim ya yok. Bulunduğu yerin puanını arttıran kartı koydu. Bu arada bayağı güçlü bir destesi var. Bu kadar beklemiyordum açıkçası. Oyunu vermek istemiyorum ama şunu yapacağız. Şunu yapmak zorundayım. Pas geçeceği belliydi. O yönden şunu kaldırırsam öne geçemedim hala. Bu çok kötü oldu ya. Kart üstünlüğü 10'da şu anda. Kazandık ama bir sonraki oyuna sıkıntılı bir destemiz var. Oo, bu çok iyi oldu ya. Vallahi çok iyi oldu. Direkt şununla başlayalım. Bu gelmeseydi işimiz çok zordu. O yönden. Bakalım ne yapacak şimdi. Biz de 5'lik bir kart oynayalım bakalım. Elinde neyi var ne yok görelim hep birlikte. Şu altılı oynayalım. Sonra şunu oynayalım arkadaşlar. Hayır, bunu oynamayacağız. Şunu oynayacağız. Son bir kartı kaldı. Uf, ön tarafımızı yakabilirdi ama ön tarafta kartımız yoktu zaten. Şimdi bakalım neler olacak. İzleyelim hep birlikte. Ve kazandık. Yani son andaki hamlemizle kazandık. Epey zorladı bizi çünkü şeydi yani. Destesi kuvvetliydi.
Damn it all, I'd so hoped for victory. Alas, so be it. You've won the card fair and square.
Evet. Bizi küçümsedin, o yüzden kaybettin dostum. Bu görevi tamamlamış olduk. Artık bu görevle ilgili bir Gwent maçımız olmaması gerekiyor. Yeni de bir kart aldık. Cirilla, 15'lik Cirilla'yı aldık. Bir de Francesca'yı aldık. Çok güzel. Tebrikler. Medet hoş geldin. Aleykümselam. Nasılsın? Nasıl gidiyor? İftara kadar oyalanıyoruz biz de Witcher'la.
Greetings.